Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde garip bir vaka. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Huneyn Vadisi'nde öğle namazını kıldıktan sonra bir ağacın gölgesine oturdu. Sahabe-i kiram efendilerimiz de onun etrafında saf oldular. O zaman Gatafan'dan Fizare kabilesinin reisi olan Hısın oğlu Uyeyne kalkıp Edbat oğlu Amir'in kanını dava etti. Bedel istemiş. Temim oğulları kabilesinin reisi olan Habisoğlu Akra da Cüsame oğlu Muhallim'i himaye ederek müdafaya kalkıştı. Hazreti Peygamber'in huzurunda uzun uzadıya muhakemeden sonra varislerinin muvaffakatiyle oluruyla diyete karar verildi. Kan bedeli yani. Ve Muhallim gelsin de Resulullah onun için istiğfar etsin dediler. Muhallim geldi, Hazreti Peygamber'in huzurunda oturdu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam adı nedir diye sordu. Muhallim, Cüsame oğlu Muhallim diye cevap verdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Edbat oğlu Amir Müslüman olduğunu açıktan söylemişken sen onu öldürdün mü diye sordu. Muhallim, onun Müslüman olduğunu söylemesi ancak ölümden kurtulmak içindi dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, ya sen onun kalbini yardın mı ki doğru mu yalan mı olduğunu bilesin dedi. Muhallim, onun kalbi bir et parçasıdır. Yarılsa ne anlaşılır diye cevap verdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine kalbini bilmiyorsun, diline de inanmıyorsun, ya ne yapmalı dedi. Muhallim başka bir diyecek şey bulamayınca ya Resulallah benim için istiğfar et dedi. Allah Resulü tabi öyle yapmamış, hatta beddua etmiş. Demiş ki Allah seni affetmesin. Muhallim gözyaşları dökerek huzurdan kalktı gitti. Kederinden, üzüntüsünden bir hafta zarfında öldü. Defnedilince yer onu kabul etmedi. Dışarı attı. Tekrar defnedildi. Yer yine onu dışarı attı. Kavmi gelip dediler ki ya Resulallah durum budur. Efendimiz bu yer ondan daha fenalarını kabul eder. Fakat Cenab-ı Hak size bir ibret vermek istiyor buyurdu. Ondan sonra muhallimi kavmi tekrar defnettiler. Üzerine bir büyük taş koydular. Öyle defnettiler. Buradan da anlıyoruz ki haksızlıkta böyle çok diretmemek lazım. O gün şeytan uydum, böyle zannettim, bilmiyordum, özür dilerim dese olurmuş. Ama cevap yetiştirmeye kalkmış. Şöyle oldu, böyle oldu. Peygamber ne demiş? E, dilden söyleyene inanmıyorsun, kalptekini anlamıyorsun. Niye öldürdün o zaman? Büyüklere böyle habire cevap yetiştirilmez yani. Böyle bir enteresan hadise olmuş. Buna benzer bir hadise de yanlış hatırlamıyorsam Azatlı kölesi Zeyd bin Harise'nin oğlu Üsame'nin başından geçiyor. O da böyle Müslüman olduğunu belirten bir adamı öldürüyor savaş sırasında. Peygamberimiz ona da soruyor. Niye öldürdün diyor. O da işte korktuğu için ölümden öyle Müslüman olduğunu söyledi. Efendimiz ona da söylüyor. Kalbini yarıp baktın mı diyor. Niye öldürüyorsun? Üsame diyor ki o gün yerin dibine girseydim de o gün o günden sonra Müslüman olsaydım. Keşke o güne kadar Müslüman olmasaydım. Bu lafları dinlemeseydim, duymasaydım, boğazları işitmeseydim diyor. Çok üzülmüş. Bak o cevap vermemiş. Oradan kurtarmış. Büyükler bir soru sorduğu zaman cevap yetiştirmek doğru değil. Üzgün olduğunu belirteceksin. Pişman olduğunu belirteceksin. Böyle bir olay var.